Girerken korkmayın. Taş
Çekmez kuşa dağlarda yüzen alsancak.
Allah Allah, kurban olaydım yoluna gibi. Vay canlarım vay.
Yıl bin dokuz yüz on beş. Çanakkale cephesinin en yoğun siper muharebelerinin yaşandığı Arıburnu cephesinde yeni görevlendirildiğimiz kahraman arkadaşlarımızın cansiperhane savunduğu siper hattına doğru ilerliyoruz.
Gerçek gibi aynı.
Siper hattına doğru ilerlerken cepheye iyice yaklaştığımızın farkındayım.
İleriye koy. Kurban olurum Allah'ım ya Rabbi.
Uzaktan İtilaf ordularının donanmasından atılan topların ve obüslerin sesleri artık kulağıma çok net geliyor. Keşif uçaklarının zamansız bir şekilde göğü yararcasına üstümüzden geçtiğini duyuyorum.
Vay. Vay. Vay.
Bakın bakın. Sol tarafa bakın. Şu çıkıntının altına doğru. Yeni bir makinalı tüfek yuvası mı o?
Vay namussuzlar. Yine mi? Sende de ne göz var be Aksaraylı.
Herkes iyi mi? Herkes iyi mi? Aksaraylı! Aksaraylı! Git komutana haber ver!
Taarruz başlayınca birinci müdafaa hattının sağ cenahını teslim alacaksınız. Sessizce ilerleyin. Birinci hatta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasaktır. Kafanızı siperden çıkarmayın.
Allah bizi utandırmaz.
Abo.
Düşman bir şey yapamaz.
Ay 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 ay.
Evlatlarım, korkmayın. Allah bizimledir.
İsmail, kimmiş bunlar? Hangi toprağın gavuruymuş?
Anzaf derler. Uzak denizlerin ardından gelmişler.
Cepheyi teslim alacakmışız.
Gün bizim günümüzdür.
Mermi şeritlerini getir. Kontrol ettin mi?
Ettim komutanım. Nefes aldırma komutanım. Kafalarını çıkaramasınlar.
Makineyi soğut. Teyyare, teyyare, sakin ol. Tüfeği örtün, görünmeyin. Saklanın, saklanın.
Have reinforced firing line with old troops. Enemy using hand grenades. Send ammunition requested. Urgent. Hurry up.
Men tired out and weak, but we'll do their best. Can I tell them that British will be up by morning to relieve pressure?
Düşman sağımızdan toprak kazarak ilerlemek istiyor. İki defa bomba attı siperleri.